Subay Esma Çevik Akgül'ün baba evine asılı Türk bayrağına saldıran Gülten Topuz hakim karşısına çıktı. Topuz mahkemeye verdiği ifade herkesi şaşırttı.
Şehidimizin baba ocağına asılı Türk bayrağına böyle saldırdı, yakalandı. Hakim karşısına çıktı. Gülten Topuz mahkemeye verdiği ifadede engelli kızı huysuzlandığı için bayrağı indirdiğini söyledi.
Yani bu olay alenen kasten yapılmış bir olaydır veyahut da yaptırıldı. Çocuğun arkasına sığınma çalışıyor.
Şehit Jandarma Astsubay Esma Çevik Akgül'ün baba evine asılı Türk bayrağına saldıran Gülten Topuz'un yargılanmasına başlandı. İstanbul'daki duruşmaya tutuksuz sanık Gülten Topuz ve şehit Astsubay Üst Çavuş Esma Çevik'in babası Hüseyin Akgül katıldı. Kimlik tespitinde kendisinin okuma yazmasının olmadığını ve üç çocuklu olduğunu aktaran sanık Gülten Topuz, olayın gerçekleştiği gün engelli kızıyla birlikte yolda yürüdüklerini, müştekinin evinin önündeki bayrağı gördükten sonra kızının huysuzlandığını söyledi.
Kamera kayıtlarında öyle bir şey yok. Asılıyor, koparıyor, fırlatıyor yere. Sonra şehitlere, benim kıza bir sürü hakaretler, küfürler ediyor.
Mahkeme sanığın üzerine atılı suçun uzlaştırmaya tabi olması ihtimali nedeniyle dava dosyasının uzlaştırma bürosuna gönderilmesine karar vererek duruşmayı erteledi.
Kesinlikle. O şehitlere ben nasıl hesap vereceğim? Şehitlere küfür eden bir insanı.